Hadi be kanalından hepinize merhaba. Ben Sema. Bugün kardeşim Furkan gelecek yanıma. Furkan, gelebilir misin?
Hı? Hı? Merhaba.
Merhaba Furkan.
Tamam, bugün ne yapacağız?
Bugün çatal kaşık kullanmadan yemek yiyeceğiz. Bir challenge'ımız. Furkan, beni yenebileceğini düşünüyor musun?
Efendim? Evet, yüzde yüz.
Ben de kendime çok güveniyorum, biliyor musun? Hadi başlayalım. İlk yeme İlk yemeğimiz arkadaşlar spagetti. Hadi başlayalım. Furkan, kendini hazır hissediyor musun?
Hissediyorum.
Yenebileceğini düşünüyor musun?
Y- yiyeceğim.
O zaman spagettimizi yemeye başlayalım. Bir, bir, iki, üç.
Bitireceğim.
Çok zor. Arkadaşlar sizinle konuşamıyorum maalesef. Yiyemiyorsun değil mi Furkan?
Hı? Hı?
Arkadaşlar çok zor.
Hmm.
Ağzım burnum yağ oldu. Eller arkada. Furkan. Arkadaşlar isterseniz kendi evinizde de deneyebilirsiniz. Arkadaşlar kazanacağım baba. Ben yemeyeceğim. Arkadaşlar siz denemeyin, çatal kaşık var. Özür dilerim arkadaşlar.
Bitti.
İlk yemeğimizin kazananı Furkan.
Bitti.
Tebrik ediyorum. Tebrikler. Kolay mıydı?
Evet.
Benim bir ara ağzımın, çenemin bazı yerlerine spagettiler yapışmaya başladı.
Benim
Ben ıslak mendil istiyorum. Ağzım her yerim.
benim
Şu anda ağzımda spagettiler duruyor.
ben
Konuşurken, yemek yerken falan şapırdatma sesleri geldiyse özür dileriz arkadaşlar.
gelmiş ol.
Sıradaki yemeğimize geçelim. Sıradaki yemeğimiz meyvemiz yani karpuz arkadaşlar. Furkan e, makarna yemeği yarışmasında birinci oldu. Durumumuz bir sıfır.
Birinciyim.
Ben durumu eşitlemeye çalışacağım. Karpuzda meyve ve karpuz gibi yiyeceklerde çok şanslıyım. Meyve yemeyi de çok seviyorum. Furkan sen?
Kazanmana izin vermeyeceğim. Durumu eşitlemene hiç vermem.
Ben, bu benim kanalım. Ben kaybetmek istemiyorum. Sizin için enerjinizi gönderin arkadaşlar. Hadi şimdi karpuzumuzu yemeye başlayalım. Bir, iki, üç. Eller geri. Başlasın. Arkadaşlar ben tabaktaki karpuzlar başka yerlere gittiği için çenemle çekiyorum. Furkan acaba neyle çekiyor? <laughs> Furkan çok komik olmuş.
Olma.
Ben nefret ediyorum. Hayır! Geçecek. Tabak.
Gösterelim. Çocuk suyunu bile içti arkadaşlar. Ama yüzündeki burnu, kaşlarının araları bile karpuz suyu.
Ha.
Bir, ya, bir yakın çekimi alalım. Biz ellerimizi yüzümüzü yıkayıp geldik arkadaşlar. Temizlendik yani. Furkan durumu büyük bir arayla yeniyor. Şu anda iki sıfır. Videonun sonlarına doğru geliyoruz ama benim yenmem şu anda imkansıza yakın ama sizin enerjinizle yeneceğime inanıyorum.
Zafere gidiyorum.
Zafer! Ama kendi zaferimi kutlayacağım ben arkadaşlar. Sizin enerjinize emeyim. Emdim ve yine aranızdayım.
Zaferimin gücü.
Şimdi diğer yemeğimizde görüşürüz. Sıradaki yemeğimiz meyvemiz yani. Bu aralar meyvelerden gidiyoruz. Sıradaki meyvemiz şeftali.
Da da da.
Şeftaliler ee, arkadaşlar çok yiyemediğimiz için şeftalileri az koyduk. Furkan kazanacak mı? Kazanabilecek misin?
Dirit, evet.
Efekti de dit dit dit. Benim de efektim dırırım. Ben de kazanacağıma eminim. Furkan'ın kaç tane yemeğimiz oldu şu ana kadar?
İki.
İki. İkisini de yendi. Benim yenmem gerekiyor.
Şans.
Bir dahaki yemeğimizde İnşallah yenerim bunu yenip de.
Hmm.
Arkadaşlar şeftalilerimizi yemeye başlayalım.
Two.
Bir, iki, üç. Başla. Ya hayır.
Yavaş yavaş. Arkadaşlar şu kadarcık kalmıştı ya.
Sema, sen neden kaybettin biliyor musun?
Çok mutsuzum. Evet abi.
Ben ortasından ısırıyorum.
Bak ben hepsini ağzımda tutabiliyorum, kaldırabiliyorum. Bak göstereyim. Büyük oldukları için.
Ortadan ısır, ısıracaksın ki böyle küçük kalıyor öyle.
Bir de minik minik ağızlıyım. Bir de onları yemek zor. Şeftali.
Zaferi kazandık.
Şunun böyle yemek varken, çatal kaşıkla yemek varken niye böyle yiyorsunuz ki?
İşte kazanan burada.
Ama denemek isterseniz deneyin ya. Arkadaşlar yüzümüz batıyor. Bir dahakine geçelim. Biz yüzümüzü, ağzımızı, burnumuzu silelim. Şimdi diğerine, diğer yemeğimize geçelim. Sıradaki yemeğimiz, yani abur cuburumuz cips. Cips.
Süslü.
Çıtır çıtır bir cips. Arkadaşlar eşit mi değil mi diye soruyorsunuz ama e, sorarsınız muhtemelen. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Benimkilerde bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şu çok küçük. Ben ikisine bak.
O küçükleri e, sonradan zaten kırılmıştı. Ondandır. Onları saymıyoruz. Orada bir o minikleri yeme olur mu oldu?
Hemen kolay değil.
Hadi yemeğe geçelim. Bir, iki, üç.
Alayım mı bu sıra?
Ne oldu Furkan?
Arkadaşlar kaybetme durumum sadece şu.
Arkadaşlar ölüyordum neredeyse. Cipsinin hepsi boğazımda takıldı.
Arkadaşlar suyla nasıl kaybedebilirim? Bir an Furkan şeydi, ben yemeye başladım. O nasıl yeniyor ya?
Ya, hepsi bir araya gelmiş hepsi.
Arkada köpeğimiz var. Köpekleri abur cubur yedirmeyin arkadaşlar. Şimdi diğer yemeğimize geçelim.
Köpüşü. Uslu köpek bu, uslu.
Sıradaki yemeğimiz, meyvemiz üzüm.
Üzüm.
Benim sakarlığım tuttu.
Neyse ki masamız temizdi.
Şimdi evet, üç kat yıkadık. Korona var malum. Arkadaşlar size bir yere gittiğinizde ya da dışarı çıktığınız anlarda lütfen maskenizi takın.
Köpeğimi tutmak istiyorsun.
Okullarımıza gidemiyoruz şu, şu dönemde. Lütfen maskelerinizi, ellerinizi sık sık yıkayınız arkadaşlar. Şu andaki yemeklerimize geçelim. Meyvelerimiz.
Arkadaşlar beni tutuyorsunuz, tutuyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Beni tutun. Ama bu son yemeğimiz olduğu için.
Sizin için kazanıyorum.
Arkadaşlar Furkan'ı daha çok videolarımda görmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi üzümlerimizi yemeye başlayalım. Bir, iki, üç, başla. Sizin için başaracağım. Sen konuş. Yavaş. Boğazına kalacak. Eller arkadan.
Daha bitmedi ağzımdakiler. Tamam. Ben yendim. İlk defa, ilk defa başardım arkadaşlar.
Ben üzümüm daha fazlaydı.
Hayır.
Evet tamam.
Arkadaşlar, önceden bana enerji vermemişsiniz. Son zamanlarda benim yenildiğimi gördüğünüz ve bana enerjinizi verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, Furkan'ın daha çok videolarını görmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.
Kapanışa geliş, geçelim biz. Onlar kapanışta değil kardeşim. Arkadaşlar bugün civciv gibi giyinmiştim. Burada da sarı bir civcivim var. Adı Dalil. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, kırmızı buton var aşağıda. Yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Serbest, paralı da değil.
Takip etmeyi unutmayın.
Arkadaş Furkan, sana soru sormak istiyorum.
Efendim? Sor.
Mutlu musun benimle yarıştığına?
Evet.
Bizimle olduğuna?
Evet. Yüzüğü alabilir miyim?
Videodan sonra seversin.
Ama.
Arkadaşlar, kanalın büyümesini istiyorsanız lütfen aşağıdaki butonlara basın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.